Değerli izleyicilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Gökhan ve Haldun hocalarla sizlere risk, odds, risk ratio, odds ratio, absolute risk azalması, rölatif risk azalması ve NNT gibi biraz zor anlaşılan kavramlardan bahsetmeye çalışacağız. Ama bu konuya girmeden önce hazır Haldun Hoca ile Gökhan Hoca'yı bulmuşken şu özlü söze dair düşünceleri merak ediyorum. İstatistik bir yalan söyleme sanatıdır sözü. İstatistik ile yalan söyleme konusuyla ilgili hocalarım ne düşünmektesiniz?
Sanatsa eğer yalan söylemek, sanatçı var, sanatçı var Kerem. Kimisi virtüözdür, bile isteye sonucu çarpıtarak istatistiğe yalan söyletirken, kimisi de acemi popsi misali bilmediği için hata yaparak istatistik üzerinden yanlış sonuçlara ulaşır. Sorunun cevabı evet Kerem, istatistik bence bir yalan söyleme sanatıdır. Darrell Huff'ın How to Lie with Statistics isimli kitabı tam da bu tarz çelişkiler üzerine yazılmış çok güzel bir kitap. Biz de bu videoda bu potansiyel yalan ya da hata kavramlarına girmeye çalışacağız.
Teşekkürler Gökhan. Haldun, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Sağ ol Kerem. Ben de eklemek istediğim Mark Twain'e atfedilen ünlü bir söz var. Yalanlar, kahrolası yalanlar ve istatistikler diye. Aslında yüzyıllardır matematik ve istatistik yalan söylemenin bir yolu olarak görülmüş. Eğer bir gerçeğe inanmak istemiyorsanız, kendi gözleminizin gerçek olduğuna körü körüne inandıysanız, hele bir de bundan çıkarınız da varsa, işte elbette büyük verinin sağladığı büyük doğruyu karalamaya çalışırsınız. Bilimi karalamaya çalışanların en büyük silahı da işte bu istatistiğin bir yalan söyleme sanatı olduğuna hem kendilerine hem de toplumu inandırmaya çalışmaları olmuş zamanın her döneminde. Ha, bilimi çıkarına göre kullanmak isteyenler de bu karşıtların ekmeğine yağ sürmemiştir açıkçası diyemeyiz. Gökhan'ın dediği gibi amacımız doğruyu doğru şekilde ifade etmeyi, veriyi doğru şekilde kullanmayı öğrenmek, öğretmek hocam.
Teşekkürler bu giriş için hocalarım. O zaman ben artık direkt konumuza girmek istiyorum müsaadenizle. Maruziyet sonlanım ya da tedavi sonlanım ilişkisini analiz eden çalışmaların bulgularını raporlarken odds ratio, risk ratio gibi kavramları sıkça kullanıyoruz. Ne zaman hangisini kullanmalıyız? Bunlar oldukça önemli sorular. Burada Gökhan, sana söz vermek istiyorum. Tam olarak ne anlatıyor bu kavramlar? İstersen öncelikli olarak olasılık nedir, risk nedir? Bunlardan bize kısaca bahsedebilir misin?
Tabii Kerem, konuya en temelden girecek olursak, olasılık bir olayın gerçekleşme beklentisini ifade eder. Risk ise zarara uğrama olasılığı anlamına geliyor. Biz bunu matematiksel olarak 0 ile 1 arasında ifade etmeyi tercih ediyoruz. Örneğin olasılık 0,5 olarak ifade edildiğinde bundan olayın gerçekleşme ihtimalinin ya da hastalıksa hastalığın olma ihtimalinin %50 olduğunu anlıyoruz. Bahsettiğin maruziyet sonlanım ilişkisini araştıran çalışmaları anlamak için sıklıkla dört gözlü tablo kullanıyoruz. Şu an görsele geldi bu tablo. Ekranda gördüğümüz dört gözlü tablo üzerinden gidecek olursak satırda maruziyet verisi yer alıyor. Sigara içenler ve sigara içmeyenler.
Sütunda ise sonlanım verisi yani akciğer kanseri olanlar ve olmayanlar yer alıyor. Bu örnekte sigara içen toplam 100 hasta olduğunu görüyoruz. Bu 100 hastanın 3'ünde akciğer CA gelişmiş, 97'sinde gelişmemiş. Sigara içmeyen hasta sayısı toplamı da 100 ve bunların bir tanesinde akciğer CA gelişmiş, 99'unda akciğer CA gelişmemiş. Bu dört gözlü tabloya bakarak kolaylıkla risk, odds ve bunların oranlarını yani risk ratio ve odds ratio'yu da hesaplamak oldukça kolay Kerem.
Burada odds kavramından bahsettin Gökhan. Bu riskten farklı bir kavram mı? Bunu biraz açabilir misin bize?
Kerem, sıklıkla ikisi de sanki eş anlamlı gibilermiş gibi kullanılıyor ama değiller. Senin de belirttiğin gibi bir nüans var. Risk şöyle hesaplanıyor. İlgilenilen durum tüm olasılıklara bölünür. Ya da hastalar üzerinden örnek verecek olursak risk eşittir hastalar bölü çalışmamızdaki tüm herkestir. Herkes derken hasta artı sağlıklı olanlar demek istiyorum. Oysa odds formülü nasıl? Hastalar bölü sağlıklılar şeklindedir. Az önceki sigara örneğimize dönecek olursak sigara içen 100 kişinin 3'ü akciğer kanseri olmuştu, 97'si ise sağlıklıydı. Bu örnekte riski hesaplayacak olursak hastalar bölü tümü formülünden yani 3 bölü 100 sonucunu elde ediyoruz. Diyebiliriz ki sigara içenlerde akciğer CA riski %3'tür. Aynı örnekte odds'u hesaplayacak olursak hastalar bölü sağlıklılar formülünden 3 bölü 97 sonucunu elde ederiz. Sonuçlar birbirine çok yakın ama aynı değiller. Ya da zar örneğini vermeyi severiz genelde bu soruda Kerem. Zarda 6 seçenek var. Zar attığımızda 1 gelmenin riski 1 bölü 6 iken 1 gelmenin odds'u 1 bölü 5'tir. Sonuçlar birbirine oldukça yakın ama eş anlamlı gibi kullanılmalarında şöyle bir sakınca var. Nadir hastalıklarda evet, eş anlamlı gibi çok yakın değerler verirler. Milyonda bir görülen bir hastalığın riski 1 bölü 1 milyonken odds'u 1 bölü 999.999 oluyor. Birbirinin yerine kullanılsa sonuç çok farklı olmazmış gibi görünüyor ama henüz konuşmadığımız bunlardan elde edilen risk ratio, odds ratio kavramlarını konuştuğumuzda aslında ikisinin arasındaki farkın daha da ayrıştığını göreceğiz. Sonuç olarak benzer, çoğu zaman da denk gibi görünseler de risk ve odds kavramları farklıdır ve eş anlamlı bir kullanılmaları yanlıştır Kerem.
Peki Gökhan, odds'tan ve riskten bahsettin ama bir de bunların birbirine oranları var dedin. Yani risklerin birbirine oranları ve odds'ların birbirine oranlarından bahsediyoruz. Biraz bunları açar mısın? Çünkü bunlar makalede bize daha çok karşımıza çıkan başlıklar. Odds ratio ve risk ratio. Biraz detaylandırabilir misin?
Evet Kerem. Bu sorunu istersen yine az önceki sigara akciğer CA örneği üzerinden cevaplayalım. Sigara içenlerdeki akciğer CA gelişme riskini %3 hesaplamıştık hatırlarsak. İçmeyenlerdeki risk de 1 bölü 100 yani %1 olarak hesaplıyoruz. Çünkü sadece bir kişi kanser olmuştu. İşte bu iki riskin birbirine oranına risklerin oranı, risk ratio diyoruz. Yani maruziyet olanların riskinin olmayanların riskine oranı demek bu. Örneğimizde risk ratio nasıl hesaplayacağız? %3 bölü %1'den yani 3 bölü 1, 3 sonucuna ulaşıyoruz. Ne demek bu? Sigara içmek akciğer kanseri gelişme riskini 3 kat arttırıyor demek.
Sigara içenlerin ve içmeyenlerin akciğer CA odds'larını ve bunların oranı olan odds ratio'yu da benzer şekilde hesaplayabiliriz. Örneğimizde bulduğumuz risk ratio eşittir 3 için dedik ki hastalık riskini 3 kat arttırıyor. Arttırıyor veya da azaltıyor yorumunu yapabilmek için risk ratio veya odds ratio fark etmez. Birin altında mı üstünde mi buna bakıyoruz. Eğer birin üzerindeyse maruziyet sonlanımı artırıyordur. Birin altındaysa azaltıyordur. Yalnız burada bir uyarı yapmak lazım Kerem. Maruziyet sonlanım ilişkisinde tek baktığımız kural bu değil. İkinci bir kural daha var. O da risk ratio ya da odds ratio'nun %95 güven aralığının biri içerip içermemesine de bakıyoruz. Bulduğumuz risk ratio ya da odds ratio güven aralığı biri kapsıyorsa azaltıyor, arttırıyor yorumu yapamayız. Maruziyet ile sonlanım arasında ilişki yoktur deriz. Sigara örneğinde hatırlarsanız risk ratio'yu 3 hesaplamıştık. Ama güven aralığını vermemiştik ki bunları istatistiksel yazılım programları bize otomatik veriyorlar. Bu örneğimizde de güven aralığı 2-5 olduğunu varsayalım. Yani 3 bulduk, güven aralığı 2-5. Bakın güven aralığı 1'i içermiyor ve bulduğumuz değer olan 3 1'in üzerinde olduğu için sigara akciğer CA riskini 3 kat artırıyor diyebiliriz. Başka bir örnek daha vereyim. Mesela kahve içmek akciğer CA riskini arttırıyor mu diye bir çalışma yapmış olalım. Bu çalışmada da risk ratio'yu 1,5 bulduğumuzu varsayalım. %95 güven aralığında 0,5-3 olduğunu düşünelim. Güven aralığına bakmazsak sanki 1,5 yani 1'in üzerinde olduğu için kahve içme akciğer kanserini arttırıyor gibi bir yorum yapabiliriz ama ikinci kurala da bakmak lazım diyorduk. Neydi o? %95 güven aralığı 1'i içeriyor mu içermiyor mu? Bu örnekte 1'i içerdiği için arttırıyor azaltıyor yorumu yapmıyoruz. Ne diyoruz? Kahve içmek ile akciğer CA arasında bir ilişki yoktur diyoruz.
Bu detaylı bilgilendirme ve güzel anlatım için ben teşekkür ediyorum Gökhan. Aslında her ikinize de teşekkür ediyorum ama bu konu burada bitmiyor. Önümüzdeki videoda odds ratio, risk ratio kavramları ile çok yakın ilişkili olan rölatif risk azalması, absolut risk azalması, NNT gibi kavramları da daha çok Haldun Hocam'la konuşup videomuzu tamamlayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.